Ryan Babel Feyenoord yolcusu. River Plate'ten Lucas Pratto'yu kadrosuna katan Feyenoord, flash bir hamle daha yaparak Ryan Babel'i kiralık olarak kadrosuna katmak için resmen devreye girmişti. Daha önce Dick Advocaat'ın talebi doğrultusunda Galatasaray'a 6 aylık kiralama teklifi sunan Feyenoord'un bu talebi Fatih Terim'in raporu doğrultusunda Galatasaray tarafından geri çevrilmişti. Kariyerine bu sezon sonuna kadar Galatasaray'da devam etmek isteyen ve Euro 2020'de Hollanda milli takımında olmak isteyen Ryan Babel de Feyenoord'dan gelen kiralama teklifini geri çevirmişti ve "Kiralık olarak bir başka takımda oynamayacağım. Galatasaray ile sözleşmem var ve bu sözleşmeye sadık kalacağım" şeklinde konuşmuştu. Hollanda milli takımıyla Euro 2020'de olmak için büyük çaba sarf eden ve düzenli olarak forma giymek isteyen Ryan Babel, sakatlıklar ve koronavirüsten dolayı sarı kırmızılı takımda şu ana kadar istediği süreyi alamadı. Hollanda milli takımı teknik direktörü Frank de Boer da Ryan Babel hakkında yaptığı açıklamada "Babel'in potansiyeline inanıyoruz ve fit bir Babel'in bize her zaman katkı sağlayacağını biliyoruz. Euro 2020 her futbolcu için bir şans ve biz de teknik ekibimizle beraber en iyi durumda olan futbolcuları seçeceğiz" şeklinde konuşmuştu. Ryan Babel yaptığı açıklamayla hem bu sezon Galatasaray'da kalacağını hem de kiralık olarak transfer olmayacağını söylemişti. Sözleşmesi 2022'de biten Ryan Babel için bu sezon sonunda Feyenoord'dan 2 milyon euroluk bir transfer teklifi geleceği söyleniyor. Babel daha önce yaptığı bir açıklamada, "Türkiye'de Fenerbahçe ve Galatasaray şampiyonluk için mücadele eden iki büyük takım. Ajax, PSV gibiler. Beşiktaş ise daha çok Feyenoord gibi" şeklinde açıklamada bulunmuştu. Ayrıca Babel'in Feyenoord'a transfer olma ihtimali ise Transfermarkt piyasasında %65 olarak değerlendiriliyor.
Galatasaray'ın transferini Sneijder bitiriyor. Younes Belhanda'yı gönderen Galatasaray yine büyük oynuyor. Sarı Kırmızılı ekibin listesinde birçok aday var ama ilk hedef Paris Saint Germain'le sözleşmesinin sonuna gelen Julian Draxler. Alman yıldız ve menajeriyle yarı resmi görüşmeler yapılıyor. Ancak henüz herhangi bir resmi teklif sunulmuş değil. Sarı Kırmızılılarda öncelik Julian Draxler'e Galatasaray'ı anlatmak. Bunun için de efsane 10 numaralardan yardım alınacak. İlk aşamada Wesley Sneijder'den destek istendiği ve Sneijder'in de Alman oyuncuyu arayarak Galatasaray'ı anlattığı öğrenildi.
Hollandalı yıldızın Türkiye'ye kendisiyle aynı yaşta geldiğini, en doğru kararı verdiğini ve çok mutlu olduğundan bahsettiği bildirildi. Galatasaray'ın bir sonraki aşamada Drogba ve Hagi gibi eski yıldızlarını da Draxler'in ikna edilmesi için kullanacağı konuşuluyor. Henüz nabız yoklayan ve resmi bir teklifte bulunmayan Galatasaray, yaz transfer döneminde en büyük bütçeyi Julian Draxler'e ayıracak. Belhanda'nın 5 milyon euroyu bulan maliyeti olduğu gibi Alman oyuncuya aktarılacak. Ayrıca gelecek sezon statlarının da açılması bekleniyor. Draxler sayesinde store, tribün gelirinin artırılması planlanıyor. Henüz Draxler'e büyük liglerden bir teklif gelmemesi Galatasaray'ın umutlarını arttırıyor. Alman Yıldız bu sezon 17 maçta Paris Saint Germain formasını giydi ve 4 gol 2 asistlik performans sergiledi. Müjde! Başkan transferi resmen açıkladı. Galatasaray'da transferde sıcak bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Sarı Kırmızılılar Vélez Sarsfield forması giyen Luis Abram'la resmi transfer görüşmelerine başladı. Haberin detaylarında yer verilen bilgilere göre Vélez Sarsfield Başkanı Galatasaray'ın yıldız futbolcu için resmi teklif yaptığını ve sözleşmesinin son senesinde bulunan yıldız oyuncunun Türk devine gitmek istediğini itiraf etti. Bu transferde sezon sonunda Arjantin ekibiyle sözleşmesi sona eren Abram'ın da Galatasaray'da forma giymek istemesi Sarı Kırmızılılar için büyük bir avantaj olarak görülüyor. Peru milli takımının savunmasında da görev yapan Luis Abram transferi özellikle Marcao'nun satışının düşünülmesi üzerine kesin olarak gerçekleştirilecek. Brezilyalı Marcao gibi sol ayaklı bir stoper olan Abram yine sambacı stoper gibi henüz 24 yaşında. Defans bölgesinin merkezinde forma giyen Luis Abram'ın transfer market değerinin 7 milyon euro olması dikkat çekiyor. Arjantin basını serbest transfer olarak sarı kırmızılılara imza atacak olan Perulu futbolcunun Galatasaray'la 5 yıllık sözleşme imzalayacağını da duyurdu. Galatasaray'da Davia krizi Onyekuru depremine sebep olabilir. Son dakika. Galatasaray'da geldiği günden beri 3 şampiyonluk yaşayan Younes Belhanda ile yollar ayrılmıştı. Oyuncunun menajeri William Davia ile Galatasaray arasındaki iplerin tamamen koptuğu da gelen bilgiler arasında. Son dakika bilgisine göre Galatasaray bu menajerin oyuncularıyla bir bir yolları ayıracak. Etebo'nun dışında sürpriz bir isme de veda edilebilir. Mehmet Özcan'ın aktardığı son dakika bilgisine göre William Davia ile Galatasaray arasındaki ipler artık kopma noktasına geldi. Younes Belhanda'nın ardından bu menajerin oyuncusu olan Etebo ve Ozan Vafor da gönderilecek. Asıl şoksa sezon sonu olacak. Ndiaye ve Rodriguez'le başlayan Galatasaray William Davia birlikteliğinde ipler iyice gerildi. Belhanda'yı gönderen yönetim Etebo ve Ozan Vafor'la da vedalaşacak. Ancak asıl kopma noktası performansı iyice düşen Nijeryalı Onyekuru ile yaşanabilir.
Yönetimin aldığı sürpriz Younes Belhanda kararının perde arkasında ilginç detaylar yatıyor. Ocak 2018'de başkan seçilen Mustafa Cengiz 7 transfer dönemi gördü ve en çok işi William Davila isimli menajerle yaptı. Badou Ndiaye'nin Stoke City'ye satılmasını sağlayan Davila sonraki süreçte Garry Rodrigues'i Suudi Arabistan'a götürürken Onyekuru, Ozornwafor ve Etebo'yu da getirdi. Belhanda'nın da menajerliğini üstlenen William Davila ile Sarı Kırmızılı Kulüp artık çalışmama kararı aldı. Belhanda'nın sözleşmesini fesheden Galatasaray sezon sonunda da Etebo ve Ozornwafor'a veda edecek. Davila'nın oyuncusu olan Henry Onyekuru'da ise belirsizlik hakim. Monaco'dan kiralanan Onyekuru'nun sözleşmesinde geçerli 4,3 milyon euro satın alma maddesi zorunlu değil. Arkadaşlarının takım oyununu bozuyor diyerek eleştirmeye başladı Nijeryalı Yıldız. 7 maçtır suskun. Performansında değişiklik olmaması halinde Onyekuru ile devam edilmeyeceği de yönetimde konuşulmaya başlandı. İlk iki maçında 3 gol atan 23 yaşındaki oyuncu son haftalarda kaçırdığı gollerle yaşanan puan kayıplarına sebep oldu. Dünyanın en hızlı futbolcusu Galatasaray'a. Bu sezonun devre arası transfer döneminde Kanada hızlı bir oyuncu isteyen Fatih Terim'in isteği Monaco'nun yıldızı Henry Onyekuru'nun transferiyle yerine getirilmişti. Ancak takıma Onyekuru kadar hızlı en az bir oyuncu daha katmak isteyen İmparator, scout ekibine talimatı verdi. Hasan bir yandan oyuncu izleme ekibiyle hızlı bir bitirici aramaya devam ederken menajerler de Terim'e Flamengolu Bruno Henrique'yi önerdi. Brezilyalı yıldız için karar artık hocada. Galatasaray dünyanın en hızlı futbolcusu olarak tarihe geçen Brezilyalı Bruno Henrique'yi teknik heyetten olur alırsa kadrosuna katacak. Son iki sezonda forma giydiği 50 maçta 20 gol atıp 12'de asist üreten Henrique mükemmel hızının yanı sıra tekniğiyle de beğeni topluyor. Kariyerinin en parlak sezonunu 2018-2019 sezonunda geçiren Bruno Henrique söz konusu sezonda 46 maçta 26 gol atıp 9 da asist yaparak tam 35 gole direkt etki etmişti. Asıl mevkisi sol kanat olan sambacı oyuncu, görev verilmesi halinde sağ kanat ve santrafor pozisyonlarında da forma giyebiliyor. Güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro olan Henrique, Flamengo'ya 2019 yılının Ocak ayında Santos'tan transfer olmuştu.